Biri hemşire, biri mühendis. İmkansız bir aşk bana göre. Neden mi? Hiç uzatmadan hemen mesajı veriyorum. Bu ilişki yürür mü yürümez mi? Bunların bir araya gelmesi mümkün mü? Mesajı hemen veriyorum. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Hocam günaydın. Başımda bir dert var ama ne yapacağımı bilemiyorum. Paylaş biz düşünelim. Ankara'dan Belma ben. Adını ben burada değiştirdim. Hemşireyim. Eşimden boşanmış iki çocuk annesiyim. Bir buçuk yıl önce kendini boşanmış olarak tanıtan çok iyi bir kurumda mühendis biriyle tanıştım. Buraya kadar her şey güzel. Bu tanışma sosyal medyadan oldu. Sosyal medya işin içine giriyorsa bir soru işareti koymak lazım. Çünkü herkes kendini olduğundan farklı tanıttığı bir mecra sosyal medya. Ve tamamen kadın avcısı, tamamen erkek avcısı insanların bulunduğu bir mecraya öyle ilginç olaylar var ki sosyal medyadan bana gelen, inanılacak gibi değil. Aylar sonra ben kendim boşanmamış olduğunu öğrendim. Ya kendini boşanmış diye tanıtan bir adam boşanmamış çıkıyor. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Neden? Sosyal medya. Yalanlar söyleniyor. Ama iş işten geçmişti. Onu çok sevmiştim. Önce kendine aşık ediliyor. Ondan sonra ortaya çıkıyor her şey. Aslında ben eşimden boşanacağım. Zaten mutsuzuz. Ben eve gidince ölüm gidiyor eve, hiç gitmek istemiyorum. Yalan bunlar. Aşık etti kendini ve hala seni oyalıyor. Birçok ilişkide gördüm ben bunu. Şu an mahkemedeler, bunu çok net biliyorum. Acaba doğru mu? Mahkemedeyiz. Bir türlü boşanamıyoruz. Bilemiyorum bak, sen ne kadar yüreğin öyle istiyor. Doğrusu bu mu? Belli değil. Bilinmez. Ama biz bu süreç içinde sürekli tartıştık. Kendini dünyanın en iyi işini yapan bir kişi olarak görüyor. Bu güzel bir şey. İşinde başarılı demek ki adam. İşini o kadar çok seviyor ki bir aferin almak için kendini heba ediyor. Diğer arkadaşlar da bunu kullanıyor. Bu yüzden de beni diyor hayatında asla bir yere koyamadı. Bir insan işine aşıksa sen hep ikinci planda kalırsın. Maalesef bu tarz insanlar var. Bilmiyorum nedendir. Sürekli benden kaçıp gidiyordu. Zorla ben getirtiyordum. O zaman iyi oluyorduk. Ama yine benden en ufak bir eleştiri duysa yine bırakıp gidiyordu. Ve bu süreçte ben neredeyim, ne yapıyorum umrunda bile olmuyordu. Şimdi en ufak bir eleştiri, suçlama ya da bir şeyi ciddi anlamda konuşmak istediğinde kaçan bir adam var. Bu ne demek? İlişkinin sorumluluğunu taşımayan ya da sana karşı bir sorumluluk hissetmeyen bir adam var. Ve sorumluluk altına da girmek istemiyor.
O canı istediği zaman gelecek, kimse hiçbir şeye karışmayacak, canı istediği zaman gidecek. E böyle bir ilişki olur mu? Yarın bundan koca olur mu? Yalnızlık huzur veriyor diyor her seferinde. Bırak kendi kendine kalsın. Senden uzak dursun. Çünkü neden? Sana huzursuzluk verecek bu adam. Net. O kadar fedakar bir kadınım ki ona karşı. Şu an yine bir şeyi bahane ederek gitti ve yalnız kalmam gerek dedi. Ya sen ne yaparsan yap. Zorla birini elinde tutma şansın yok. Birini seviyorsan bırak gitsin. Dönüyorsa senindir, dönmemişse hiç senin olmamıştır. Bu adam var ya, bana göre dönse de kapı açılacak bir adam değil. Döndü mü güle güle geldiğin yere git deyip gönderilecek bir adam bu. Bak ne diyor hanımefendi? Ne arıyor ne soruyor. Ama çok üzülüyorum verdiğim emeklere, harcadığım zamana. E yazık. İstesem tekrar getiririm ama çok yoruldum. Bir çocukla daha uğraşmaktan. E doğru. Olgunlaşmamış, işkolik, eşiyle belki de boşanmaya niyeti olmayan, seni birçok konuda kullanan bir adam var ortada. İster kabul et, ister kabul etme. Sevdiğin için bunları görmek istemiyorsun. Bak takipçilerimize soralım. Öyle mi değil mi? Sizce bu adamın eşinden boşanıp Belma Hanım'la evlenmeye niyeti var mı yok mu? Bence yok. Seviyorum da. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Zaten sevdiğin için senin terazin şaşmış. Sen aldığın kararın doğru mu değil mi, bu ilişki mantıklı mı değil mi, bütün bunları düşünecek halde değilsin. Aşk senin gözünü kör etmiş. Hiç kıskanılmayacakmış. Ayrılık bahanesi de bu oldu zaten. E sen benim eşimsin, yanlış şeyler yapıyorsun, nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, ben hiç mi sormam, hiç mi merak etmem? Böyle bir aptalca bir şey olur mu ya? Sadece bir şey sorup bu durumdan hoşlanmıyorum dediğim için gitti bu sefer. Yarın bir başka bir bahaneyle yine gider o. Gider, durmaya niyeti yok. Aslında hocam bunları yazarken bile bu adamı nasıl sevdin Belma diyorum. Ya biraz düşünsen bunun çıkmaz bir yol olduğunu görürsün. Bu yoldan ne kadar çabuk dönersen o kadar az üzülürsün. Bak benden söylemesi. Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Allah aşkına bu adamdan hayır gelir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bence bir an önce bu ilişkiyi bitir. Bitirdim diye de üzülme. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.